Gözünden mi vurmak gerekiyordu bunu? Yoksa vurmak yeterli miydi? Dur bakalım, bu sefer bir gözünden vuralım, ne oluyormuş.
You are strong.
Sen güçlüsün, yenilmezsin. Fark etmiyor herhalde ya. Yoksa tek seferde şey yapmazdı. Aha düşmüş la.
And the warrior raised his dagger.
Hançerini kaldırdı.
The giant's head clean off its body. The skull of the giant fell to earth.
Az önce hikaye, hikayeyi tekrar anlatıyor.
The descendants of
Birini gözünden. Lan az daha bacağımı yiyordu. Space'e bas üst üste ve gözünü sök. Hançer dediği bu yılan başlı şey. Bıçak. Lan oğlum. Bu sahneyi hızlandırsam iyi olacak. Şunu çözmeliyim. Aman tanrım, nereye geldik? Bir saniye, siz görmemeliymişsiniz bu sahneyi. <clears throat>
Tell me who I am.
Kim olduğumu söyle dedi. Senin burada ne işin var?
You
YouTube'dan bu sahneyi şey yapmayacağım. Sen bir savaşçısın, mücadele için yaşarsın. Savaştığın herkes yaşamının alınmasını hak eder ve bu da mı taşıyorsun?
dies and deserves feel the
Ormanın seni sardığını hissediyorsun. Sen Rakyat'sın.
You are Rakyat.
Across this island,
Bu adanın her yerinde Vaas'ın korsanları Rakyat'ın bedenlerini ve fikirlerini köleleştiriyor. Vaas ayaklarımızın altına düşmeden silahlarımız susmayacak. Biz Rakyat savaşçılarıyız ve sizi zafere ben kavuşturacağım. Buradan sonra sanırım görüntüyü açabilirim bir saniye. Samet burada yokmuş. Olsaydı çoktan lafını ederdi.
I'm coming for you, Vaas.
Senin için geliyorum Vaas. O absürt sahne inşallah sorun etmez. YouTube'dakiler çok bakmayın oraya. Ailem ve çevrem özür dilerim, bilerek kaçmadım. Şimdi bunlar açıldığına göre bu da açılmıştır ki ben ilk bunu alacağım. Gerçekten de güçlendiriyormuş. Yetenekler açıldı.
Bu adada mektup falan var mı ona bakmadık ama. Daha önce gözüküyor muydu onu hatırlamıyorum gerçi. Düşün yani ada olduğunu hatırlamıyorum bile. Cici kuş, cici kuş geldim. Buraya müzik eklemeleri güzel olmuş bu arada bu öldürmeye. Alttan öldürmek her zaman nasip olmuyor. sekize bas. yediye bas. Sağlık şırıngasını kolundan, diğerini şeyden basıyor bu arada. Mantıklı olmuş. Fazla yakından öldürme yaparsan koşma sesini diğeri direkt duymadığı için hemen etkilenmiyor. Ay. Ha, kulede kim görüyormuş? Oo, Vaas'ın evine gidiyoruz. Burada mıymış o? Bak bunu bilmiyordum ha. Vaas'ın kampından burada kaçtıysam adam bizi burada nasıl buldu? Bu işte bir terslik var. Neyse gidelim. Buradan oraya kadar sürüklemiş olamaz herhalde. Sürüklemiştir. Neyse hadi diyelim sürüklemiş hadi. Kıyamadım bak. Burası onların eğlence yeriymiş. Çok bakmasam iyi olur. Ben ekranda kadın görmek istemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Üstü açık vesaire. Sürpriz bir geldiğini bilmiyorum sanmıştın değil mi? Gerçekten üzüldüm. Çok fazla söz verdin Jason. Çok fazla söz lan. Ve şimdi hayat kutusuna sıkışmış bir fare gibisin ve az konu seni buraya ben getirmedim. Buraya kendin geldin oğlum. Hayatta kalmalıyım dedi bizimki. Bağırma lan. Ve bunu sana istira yaptı değil mi? Sizi lanet farelere çevirdi. Şimdi bu haşerat sorunuyla benim ilgilenmem gerekiyor ama kardeşlik budur zaten değil mi? Abi bugün dünya bip günü. Ömer. Sen niye? Yok güzel kardeşim, biz seninle anlaşamayacağız. Harbi anlaşamayacağız. Lan tahta kırıldı. O Jason benim de mekanıma benimle bip geçiyorsun. Hem de bir bip için. <laughs> Sitra için.
Öldü. Şu da öldü. Ben hakaret, küfür, absürt şeyler istemiyorum. Absürt şeylerin ne olduğunu tarif etmeme gerek var mı? İster misin? Beleş para var ya. üç beş alalım diyecektim de dokuz on on dokuz. O nasıl bir para koyma şeklidir? Bir iki kişi daha var gibi ama. Yarın senin günün. Niye sen yayıncı değil miymişsin? Hani yayıncıydın? Şurada birini gördüm. Ateşin başında. Ateş mermi geçirmiyormuş. Jason haline bak. Haline bir baksana bip. Aptal. Ee, beyaz oğlanı benim ormanıma geleceksin. Benim gibi ormanda gezeceksin. Adam öldürmek için gereken her boka sahipsin. Sanacaksın öyle mi? Ne bağırıyorsun lan yanımda? Şundan bunun mermisini alalım da boş geçmeyek. Çok da vermedi ama neyse.
Vaas! Vaas, where are you?
Vaas neredesin?
Come out and face me!
Ortaya çık da yüzleş benimle.
Peekaboo, motherfucker.
C E O. Bizim bulduğumuz bıçakla bizi nasıl bıçakladı peki? Hayal mi görüyoruz yoksa? Ben bunu Citra'ya vermedim mi? Artık elim dün yayın kanalı açtım şimdi silindi. <laughs> Geçmiş olsun. Ama nasıl çabuk silirdin? Yok abi gerçek bu. O zaman biz onu Citra'ya verdik. Bu nasıl kullandı?
Who are you?
Sen kimsin Jason?
What kind of man?
Nasıl bir adamsın?
Havada niye şarjör var? Neyse gidelim. Dünya düz bir zeminde. Ben de denge noktasındayım. Oo, buraya bakmayalım. Vas mı dans ediyor? Vas dans ediyor. Ay. Hadi gidelim. Lanet gökyüzünde yolda hatunun... Höh. Oğlum alt yazıyı okuyordum. Ekrana bakmamıştım.
You are
Sen güçlüsün, yenilmez.
power.
Kız kardeşimin ekibinin tadını çıkarıyor musun ha? Senden bir savaşçı mı meydana getirecek?
She's gonna make a warrior.
Ben de beyinsizlik. Çoktan bip yemişsin Jason. Hadi çek şu tetiği. Oğlum ya.